Ons altında rekor seviyeler test ediliyor ve tabii farklı e, finansal kuruluşlardan, farklı yatırım bankalarından da farklı görüşler gelmeye devam ediyor. Bakalım e, Haluk İzzet Mutlu nasıl e, görüşlere sahip? Altın fiyatlarındaki gidişat ne olabilir?
Altın iki bin dört yüzlü fiyatlardan buraya doğru gelirken bir düzeltme hareketi yapmadı. Çok ciddi anlamda yukarı yönlü bir uptrend içerisinde. Bunun tabii ki birçok nedeni var. Jeopolitik nedenler var. Merkez bankalarının politikalarının esasında etkilerine bakıldığımız zaman altın fiyatlarındaki yükseliş de şu anki piyasadaki diğer enstrümanların, bilhassa Amerikan türev ürünlerinin, yani tahvil faizlerindeki harekete bak bakıldığı zaman ters bir korelasyon içerisinde hareket ediyor. Normalde Amerikan tahvillerinin faizlerinin yukarı yönlü hareketinin, dolar endeksinin yukarı yönlü hareketinin altın fiyatlarının aşağı doğru itmesi gerekirken şu anda biz hem pay piyasasında, hem altında, hem Amerikan tahvil faizlerindeki hareket, hem dolar endeksinde yukarı yönlü bir hareketi görüyoruz. Bu pek rastlanan bir durum değil. Ama diğer taraftan seçim sürecindeki belirsizlik, orada anketlerdeki çelişkili görüntü altının güvenli liman özelliğini ortaya çıkartıyor. Bu durum kontrat piyasasındaki pozisyonlara da yansıyor açıkçası. Baktığımız zaman orada altın fiyatlarıyla birlikte hareket eden bir long pozisyon durumu söz konusu değil. Ara ara long pozisyonlarda, bilhassa money manager'larda ve swap dealer pozisyonlarında aşağı yönlü hareketler görüyoruz. Yani kontratlardaki long pozisyonlar aşağı doğru gelirken fiyat yukarı doğru gidiyor. Yani açıkçası bu saatten sonra altın üç bin doları görür mü tahmin etmek çok zor. Ama ben bugüne kadar altında pozisyon açmamış birine buradan altın al açıkçası çok rahat diyemem. Çünkü demin dediğim nedenler, çelişkili korelasyon fiyatlamaları burada biraz frene basılması gerektiğini gösteriyor. Evet, bir kaotik durum var. Seçim ve jeopolitik nedenler. Ama diğer taraftan doların fiyatlaması, Amerikan tahvillerinin fiyatlaması altın fiyatlarıyla ters gidiyor. O yüzden hiç pozisyon almamış birinin buradan altın almasını tavsiye etmek çok zor. Belki bir düzeltmeyi beklemek gerekir orada. Altın taşıyanlar açısından bakıldığı zaman evet, üç bin dolar çok konuşuluyor. Belki üç bin dolara yakın seviyelere doğru bir yakınsama olursa orada bir düzeltme hareketini kullanabilmek adına bir pozisyon boşaltıp yeniden satın alma denenebilir.